Günaydın sevgili yatırımcılar, Erdal Koç ile Teknik Analiz programına hoş geldiniz. Ee, yılın ilk programında sizlerle birlikteyim. Ee, iki bin on beş yılına dair projeksiyonlarımızı e, yapmış, analizlerimizi yapmıştık. Şu anda yeniden e, piyasalara dönüyoruz. Bakalım şu e, yılın ilk döneminde fiyatlar ne yönde? Özellikle Euro dolar paritesine baktığımız zaman sterlinle Euro dolar paritesine düşüşleri devam ettiğini görüyoruz ki dolardaki değer kazanımı buralarda devam ettiğini e, gözümüze çarpıyor. Şimdi düşüşler nereye kadar gelebilir? Çünkü bir önceki videoda bahsettiğim yerlere piyasa geldi. E, bir on sekiz yetmişler altmışlar hedef olabilir diyorduk ki oralara piyasaların geldiğini görüyoruz. Bundan sonra yeni düşüşler olabilir mi? Artık burada nasıl davranmak gerekir? Daha fazla düşüş olabilir mi? Bunların bir analizini yapalım kısaca sizlerle. Ee, daha sonra da e, programın ikinci bölümünde de biraz iç piyasaya bakarız. İç piyasada hem dolar T L tarafına, euro T L tarafına da değinmiş oluruz. Şimdi euro dolar paritesiyle analizimize başlayalım. Grafiğe baktığımız zaman euro dolar paritesi F E D kararından sonra sevgili yatırımcılar şurada, şu özellikle şu bölgeden sonra bir yirmi beşli bölgelerden sonra bir on dokuzlara kadar altı yüz piplik keskin bir düşüş yaptığını görebiliyoruz. Bu keskin düşüş sonrası fiyatlar e, gece itibariyle on sekiz elli dördü gördü ki biz on sekiz, bir on sekiz altmış olarak e, bir önceki video analizimizde hedef olarak ben o oraları size göstermiştim. Şimdi burada e, özellikle euro dolar paritesinde şöyle bir haftalık olarak nereye geldiğine bir bakalım. Haftalık olarak nereye geldiğine bakalım. Evet, haftalık olarak baktığımız zaman bir önceki dibin, yani şurada gördüğümüz bir yirmi otuzun da altına geldiğini görüyoruz. Ve ee, şu bir on sekiz bir sonraki dibin destek olarak çalıştığını şu anda tam bu seviyenin haftalıkta ne, ne olmasını bekleriz? Bir destek olarak çalışmasını bekleriz. Önemli bir destek seviyesine geldiğini piyasanın söyleyebiliriz. Çünkü burası direnç, direnç, daha sonra destek, destek. Burası önemli bir destek bölgesi. Burada yeniden destek buluyor kendine ve piyasa tekrar bu bölgeyi test ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi buralar piyasa için gerçekten haftalık bazda baktığımız zaman ciddi destek bölgeleri ki piyasa bir kırklı seviyelerden bir on sekizlere doğru geri çekilmesinde böyle güçlü bir tepki vermediğini de görüyoruz ki bir yirmi beşlerden zaten bu seviyeye sert bir düşüşünde olduğunu <clears throat> grafikler bize gösteriyor. Buralardan, bu destek bölgelerinden bir toparlanma beklemek gerekir mi? Bir toparlanma beklemek de e, beklenebilir. E, ama bu toparlanma güçlü mü olur, zayıf mı olur? Tabii ki bunu şuradan kestirmek zor. La-, lakin e, bu seviyeler bir on sekiz altmışlar piyasanın destek bulmaya çalışacağı, tepki vermeye çalışacağı önemli bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölgeyi hem yataydan bulduk sevgili yatırımcılar, hem de yatayın dışında günlük grafiklerden hatırlarsanız biz bir dip çalışması yapmıştık. Dip e, çalışmasında e, Fibonacci'mizi kullanmıştık ve demiştik ki e, hem bu dibi ve sonra da şu dibi alırsak fiyat hedefi olarak bu diplerin yaptığı baskı fiyat hedefi olarak bizi nereye gösteriyor, nereye işaret ediyor diye baktığımız zaman da sevgili yatırımcılar bu seviyelerin tam altmış bir sekiz seviyelerinin olduğunu görüyoruz. iki yüz altmış bir sekiz seviyesi ki o da gerçi çok az daha bir yeri kalmış gibi bir on sekiz yirmiler gibi gözüküyor. Ama e, genel itibariyle bu destek bölgelerinin bir şekilde önemli destek bölgelerine bir şekilde piyasanın geldiğini net bir biçimde görüyoruz sevgili yatırımcılar. Şimdi e, biraz daha kısa vadeye bakalım. Kısa vadede <clears throat> ne görebiliriz, ne yapabiliriz, neler oluyor? Özellikle dört saatlik grafiklerde bize bir şey anlatıyor mu piyasa? Piyasa şu anda e, dört saatlik grafiklerde de yukarıda bir on dokuz altmışı kendine direnç yapmış durumda sevgili yatırımcılar. bir on dokuz altmışı direnç yapmış durumda. bir on dokuz altmış üzerinde de hani direnç olarak nitelendireceğimiz yerler, e, direnç olarak nitelendireceğimiz yerler herhalde bir yirmi yetmiş bölgesi olabilir sevgili yatırımcılar. bir yirmi yetmiştir. Yani piyasa bir yirmi yetmiş üzerine, bir yirmi yetmiş şurası, bu seviye üzerine çıkmadığı sürece, yirmi yetmişin üzerine çıkmadığı sürece gelen tepkiler, yani gelen alımlar, yukarı yönlü alımlar tepki olarak karşımıza tepki olarak değerlendirmek zorundayız. Burada asıl size göstermek istediğim şu. Şimdi dipleri, diplerden trend çizerek bir analiz yapalım. Yani buradan dönüşü nasıl anlayacağız? Dönüşü anlayabilir miyiz? Şimdi şöyle bir dipleri birleştirdiğimiz zaman karşımıza direnç olarak bu bölge çıkıyor. Şimdi teker teker dipleri bir birleştirelim bakalım hangi bölgeler karşımıza çıkacak. Şimdi bu dibi aldıktan sonra şuradan şöyle bir dip trend çalışması yaptığım zaman, buradan bir trend çalışması yaptığım zaman, burayı da ikili gösterelim. Bakalım bu kırmızı çizgiler, yani kırmızı trend çizgileri bize e, bölgesel olarak nereyi işaret ediyor? Bunların hepsini şöyle bir gözden geçirelim isterim sevgili yatırımcılar. Başka burada trend olacak, düşüş trendi olarak çizebileceğimiz, buradan da aldık.
Şuradan şu şekilde alsak o da gerçekten çok ciddi bir dik. Yani genel olarak baktığımız zaman özellikle bir yirmi elli ve bir yirmi doksan seviyesi karşımıza çıkıyor. Yani aşağıdaki düşüş dipleri çizdiğimiz zaman şöyle söyleyeyim. Bu dipleri kullanarak çizdiğimiz e, trend çizgileri bu bölgede kesiştiğini görüyoruz. Niye bunu yapıyorum? Bunu yapmamın nedeni şu. Çünkü bu dipler sevgili yatırımcılar, şurada gördüğünüz bütün dipler, bir önceki dipler piyasaya bir baskı yaratıyor. Yani aşağı yönlü düşmesi yönünde bir baskı yaratıyor. İşte bu baskının gücünü temsil eden en önemli bölge burada yoğunlaşmış durumda. Bu bölgede yoğunlaşmış durumda. Demek ki o baskıyı fiyatların ortadan kaldırabilmesi için, fiyatların kaldırabilmesi için bu baskı bölgesinin üstüne öncelikle kendini bir atması gerekiyor ki nefes alması için. Yani burası e, denizin altı, denizin alt kısmı fiyatları boğmaya çalışıyor. Boğmaya çalışıyor. Artık burada nefesi ne kadar yeterse. Eğer nefesi yetebilirse bir hamleyle yukarı çıkar. Yukarı çıktığı zaman derin bir nefes alır. Oh der. Ama çıkışa başlaması için önce bir dinlenmesi lazım. Neden? Çünkü aşağıda denizin altında ciddi bir boğuşma yaşamıştır. Ee, biz genel olarak şöyle düşünüyoruz çünkü sevgili yatırımcılar, e, hareketleri özellikle çıkış hareketlerinde e, piyasanın birden paldır küldür böyle yukarı hareket edeceğini düşünüyoruz. Burada böyle olacağını zannetmiyorum. Euro dolar paritesinde mutlaka ve mutlaka bir formasyona ihtiyacı var aşağıdan çıkabilmesi için. Çünkü bu kırmızıyla gösterdiğim çizgiler denizin altında bir boğuşmanın e, şeyi gibi düşünün. Yani böyle bir simüle edebiliriz. Böyle bir örneği verebilirim ben size. Burada e, denizin altında boğuşuyorsunuz, boğuşuyorsunuz. Sonra bir şekilde bunu kazanırsanız, yani boğa piyasası, yani alıcılar devreye girerse bir şekilde suyun üstüne çıkarsınız. Ama suyun üzerine çıktığınız zaman daha hemen yüzecek gücü bulamazsınız. Yani karaya çıkacak gücü bulamazsınız. Neden? Çünkü aşağıda bir boğuşmuşsunuzdur. Bir güç kaybetmişsinizdir. Nefessiz kalmışsınızdır. Önce derin bir nefes alırsınız. Ondan sonra derin nefes almak, aldıktan sonra biraz dinlenirsiniz. Dinlendikten sonra dersiniz ki tamam, tehlike geçti, karaya doğru yüzmeye devam edeyim diye. Yani piyasa yeni bir hareket yapar. İşte o yüzden ilk bu dirençlerin üstüne doğru sert çıkış olabilir. Ama bu sert çıkış yeni bir yükselişin habercisi. Hemen parite tekrar bir yirmi dört, bir yirmi beş olacak değil. Bu bölgede, özellikle bu bölgelerde zikzak, zikzak hareketlerin devam etmesini bekleyebiliriz. Yukarı, aşağı bir şekilde buraları kendine destek yaparak, bir formasyon yaparak yukarı çıkması gerekir diye düşünüyorum Euro doların. Euro dolarda E, dip bulundu mu derseniz önemli destek seviyesine geldi. Bu destek seviyesinden tepki gelebilir ama tepkilerin mutlaka ve mutlaka yirmi yetmiş üzerine kendisini atması gerekir ki Euro dolarda biz alış için bir fırsat bakalım iki bin on beş yılı için. Yani burada oluşacak yüz on sekiz seksen bir yirmi yetmiş diyoruz, iki yüz pip var. Yani buradaki iki yüz piplik bir hareket kesinlikle oyun alanı değil benim için. Yani buradaki iki yüz pip hareket yapabilir düşüncesiyle buradan bir alış ya da bu euro dolar paritesi çok düştü bir on sekiz seksenden ben bunu alayım diye ya da haftalık desteğine geldi işte buradan bir alış yapayım düşüncesiyle hareket etmem sevgili yatırımcılar. Ee, burada e, alış yapabilmem için mutlaka ve mutlaka güç, e, bir hem dip hareketi görmem hem o dip sonrasında bir destek bulmam ge-, gerekiyor. Yani pahalı alırım, yirmi birden alırım, yirmi üçten satarım ama on sekiz seksenden alıp da bunu on dokuz, on dokuz elliye, on dokuz doksana, bir yirmiye satmaya çalışmam sevgili yatırımcılar. Böyle bir strateji kullanabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi da, e, şöyle bir resim de size çizmek istiyorum. Burada bir felaket senaryosu olursa, hani piyasa daha da aşağı düşerse nereye kadar gelebilir? Şimdi bunun analizini de size şöyle yapmak istiyorum. Hatırlarsanız farklı farklı Fibonacci çalışmaları yapıyorum. Bunlardan bir tanesi de şu. E, hep ben şuradaki düşüşteki, şuradan şurada başlayan, şu başlangıç noktası şu olan, şu düşüş hareketindeki dipleri baz alarak, piyasanın yaptığı dipleri baz alarak bir fiyat hedeflemesi yapmaya çalışacağım sevgili yatırımcılar. Şimdi burada, e, <clears throat> şimdi şu dibi alınca, şuradan şu dibi aldığım zaman, bakın bu dibi alırsam daha önce fiyatların bu dibin üstüne çıktığını görüyoruz. Fiyatlar bu dibin üstüne çıkmış bir kere. O yüzden bu dibi değil de fiyatların, e, ihlal etmediği dip neresi dediğim zaman şurada gördüğünüz sert düşüş benim dikkatimi çekiyor. Şuradaki sert düşüş, şu bölgedeki sert düşüşün tam son noktası. Yani onu yatayda göstereyim. Ve hedef bir yirmi dokuz on sekiz seviyesi. Tam yirmi dokuz on sekiz seviyesi daha önce hem bir dip ve bu dipte ihlal edilmemiş. Bakın düştükten sonra bu dibin ihlal edilmediğini, yani fiyatların bu kırmızı çizgiye dokunmadığını görüyoruz. Şu düşüş sonrası, şuradan gelen düşüş sonrası. Şimdi ben buradan bir Fibonacci çalışması al-, yapacağım. Dibi burası alacağım. Bu dipten sonra piyasanın Direnç olarak gösterdiği yer, yüz olarak gösterdiğim yer burası. Bakın. Bunun altında yüz altmış bir sekiz hedef olur dedik. on sekiz kırklara geliyor. Neredeyse yaklaşmış. Bakın bunu aldığımız zaman altmış bir sekiz ile daha önceki videolarımdan hatırlar sevgili yatırımcılar. altmış bir sekiz ile yüz çizgisi, e, arasında sert bir hareket bekleriz düşüşte. Bakın ilk düşüş yeni çıkıyor. Burada bir kaotik yapı sergiliyor. altmış bir sekiz direnç. yüzü test ediyor. altmış bir sekiz direnç yapıyor. Ve sevgili yatırımcılar tam yüz altmış bir sekize kadar geliyor. Şu anda nokta değmedi. Normalde nokta değmesini beklerim. Yani burada on sekiz kırklardır. Ee, hala piyasa on sekiz kırkları e, bugün yarın bir kez daha test edebilir. Hani oraya geri çekilme olabilir. Ama genel itibariyle baktığım zaman, bu dibe baktığım zaman da on sekiz kırkların hedef olduğunu e, görüyoruz. Buradan da o hedef karşımıza çıkıyor sevgili yatırımcılar. E, daha önemlisi şuradan da alırsak, hani bu sert düşüşün başladığı yer, özellikle ve özellikle gap'in olduğu bölgeyi baz alırsam ki, e, bakın bu bölgedir. Niye bu bölgeyi alıyorum? Buradan bir şey yaparsam. Çünkü burada bir gap var. Kapanmayan günlük bir gap var sevgili yatırımcılar. Ve gap şu anlama gelir. Bir baskıdır. E, tamam kapanabilir. Ne zaman kapanacağını bilmiyoruz ama bu her zaman bir baskının olduğunu, burada piyasaya bir haber düşmüştür gap'te bizim bilmediğimiz ve o haber neticesinde satışlar geliyordur. İşte orada başlayan trendin gücüne göre bir şey alırsam ve en son dibimizi de burası baz alırsak sevgili yatırımcılar, şu şekilde. Evet. Şimdi burada daha ee, böyle yaparsak, niye böyle yapıyorum? Aşağıda nereye kadar felaket senaryosunda neresi olur onu göstermeye çalışacağım. Bakın sevgili yatırımcılar, altmış bir sekiz gene burada direnç olarak çalışmış. Piyasa yüz çizgisini kırıyor. Kırdıktan sonra yüzü direnç yapıyor kendine. Bu da önemli. Ve buradan sonra artık bir boşalma var. Burada da yüz altmış bir seviyesi yüz on altı kırklara denk geliyor ki yüz on altı kırklara denk geliyor ki olası bir, e, ekstra geri çekilmelerde, yani yüz on sekiz seviyesi destek olarak çalışmazsa sevgili yatırımcılar, yüz on sekizin üzerinde kalmazsa piyasa ve yüz on sekiz kırkın hatta otuzun üstünde kalmaz, yüz on sekiz otuzların altına gelirse önümüzdeki dönemde, o zaman bu şu demektir: piyasa bu sefer yüz on altı elli seviyesine kadar geri çekilmeye, e, doğru bir hareket içerisinde olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz sevgili yatırımcılar. Bunlara dikkat etmek lazım. Hatta şu yol haritasına baktığım zaman ki ben bu Fibonacci çalışmasında, e, sıfır ve yüz noktasını kendim seçiyorum. Kendi seçtiğim noktalar sıfır ve yüz. Fibonacci'nin otomatik attığı altmış bir, sekiz, elli, otuz sekiz ve yirmi üç altı ve arkasından yüz yirmi üç altı, yüz altmış bir sekiz. İşte bu seviyeleri kendisi atıyor. Ben sadece yüz ve sıfır ve yüz çizgisini belirliyorum. Bakın burada Fibonacci çizgisi nasıl çalışmış.
Yani yirmi üç altı seviyesini tam kendine direnç yapıyor nokta olarak. Sevgili yatırımcılar, otuz sekiz ikinin tam direnç olarak çalıştığını görüyorsunuz. otuz sekiz iki de tam direnç olarak çalışmış. Ve aşağıya geldiğimiz zaman altmış bir sekizin de direnç olarak çalıştığını görüyoruz ki buradan bir geri çekilme var. yüz yirmi üç altının altında tekrardan yüz yirmi üçlere bir tepki olabilir. Ki bu da bir yirmi onu gösteriyor. yirmi on burası sevgili yatırımcılar. İşte bu tür tepkiler sanki çıkacakmış görüntüsünü verebilir ama dikkatli olmak lazım. O yüzden diyorum yani yukarı çıktıktan sonra mutlaka ve mutlaka piyasanın destek yaptığını görmemiz lazım ki buradan da çıkan sonuç Euro dolarda bu analizde de çıkan sonuç yirmi on seviyesinin kesinlikle destek olması gerekiyor. Yani piyasa yirmi onun üzerinde kalması gerekir ki yukarı yönlü yirmi üçler, yirmi dörtler, yirmi beşleri konuşabilelim. Aşağıdaki bir on altı tehlikesi geçmiş olsun. bir on altı tehlikesini bertaraf etsin ve bir on sekiz kırk seviyesi son dip noktası olarak kalsın. İşte bunu anlayabilmenin yolu yirmi onu destek yapmasından geçiyor. O yirmi on destek olmadığı sürece her daim yukarı çıkışların sonucunda yeniden satışlarla Fibonacci analizim bana bir on altı kırkların olabileceğini gösteriyor sevgili yatırımcılar. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ee, bir on altı kırkta geriye dönük baktığımız zaman ne var diye şöyle bir baktığımız zaman bir on altı kırkın da sevgili yatırımcılar şöyle çok önemli bir destek noktası olduğunu görüyoruz. Neden önemli bir destek noktası? Bakın, çünkü daha önce piyasa gene bir otuz altı seviyelerinden soluksuz bir düşüşle bir on altılara geliyor. yüz otuz altı bir on altılara ve bir on altılardan bakın bir trend başlatıyor. bir on altılardan başlattığı bir trend var. Şimdi sorumuz şu. İşte böyle Fibonacci'de şunu yapmamız lazım. Yani piyasaya şu soruyu soruyoruz her zaman. Şimdi normalde baktığınız zaman bir sıfır sekizlerden bir otuz altıya gelmiş parite. bir otuz altıya. bir otuz altılardan ki burası yıllık, e, bu iki bin dört yılı sevgili yatırımcılar. iki bin dört yılından iki bin beş yılın aralığına kadar yani bir sene boyunca düşüyor. Bir sene boyunca düşüyor. Bir sene boyunca düştükten sonra parite bir altmış oluyor. Şimdi bir altmış olacaktın. Eğer parite bir altmış olacaktı. Niye bu bir sene boyunca bir otuz altıdan bir on altıya kadar düşüyor? bir otuz altıdan bir on altıya kadar düşen iki bin pip düşen bir parite var. Ama arkasından bir on altıdan bir altmışlara kadar hareket yapan zaman içerisinde onu izleyen bir üç sene içerisinde dört sene içerisinde bir altmışlara giden bir hareketten bahsediyoruz sevgili yatırımcılar. İşte piyasa bu tür düzeltmeleri her zaman yapar. Ee, uzun vadeye baktığınız zaman. Şimdi bir on altıya baktığım zaman yüz altmış bir sekiz olarak da bana Fibonacci'nin işaret ettiği bir on altı kırk seviyesi de gerçekten çok önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyor ki oralar artık dip olarak kabul etmemiz gereken yerler. Yani onun altını ben, e, şu anda bir tezahür edemiyorum. Hani bir on sekiz doksanlarda hala şüpheliyim. Olabilir diyorum. Aşağıya gelebilir diyorum. Ama bir on altı kırklardan sonra da bu aşağıya gelir mi, işte orasını pek aklım şimdilik almıyor sevgili yatırımcılar. Analiz olarak da pek aşağı seviyeleri pek göremiyorum. Öyle söyleyeyim. Euro dolardan sonra bir de sterline bakalım. Sterlinde bir günlük olarak ne oluyor ne bitiyor? Çünkü çok sert düştü sevgili yatırımcılar. Özellikle pazartesinden başlayarak çok sert bir düşüşün e, geldiğini burada sterlinde gördüğüm geldiğini düşünüyoruz. Sanki yılbaşına öyle bir giriş yaptı ki daha önce hiç düşmemiş gibi bir düşüş sergiliyor. Hatırlarsanız sterlinde de sevgili yatırımcılar en son analizimizde bu sefer dipleri değil, şimdi dipleri alarak da size bir analiz yapacağım. Yani şurada başlayan hareketin, şu düşüş hareketinin var olan dipleri neresiyse o dipleri alarak Fibonacci neye işaret ediyor aşağıda onu da yapacağım. Ama daha önce yapmak istediğim başka bir Fibonacci kullanımı stili daha var. Onu da göstereyim. Bir önceki harekete odaklan, odaklanarak hedef bulma. Bir önceki harekete bakarak hedefimizi bulduğumuz zaman ilk çıkış hareketinin bu bölge olduğunu görüyoruz. Yani burasının bir ilk tepe olduğunu ve buradan sonra bir tepe daha burada, bir tepe daha burada. Bakın hep bu tepeleri baz alacağız. Bunlar önemli, şu çıkış hareketi. Çünkü bu çıkış hareketi sonrasında bir düşüş oldu. İşte bu tepeler baskı yaratabilir. Onun analizini nasıl yapıyorum? Şuradaki tepeyi alıyorum. Onu göstereyim size şöyle. Şimdi şuradaki tepeyi aldım. İlk çıkış şuradan başladı. İlk hareket bu. İlk tepesi bu olarak düşünüyorum. Ee, ve oraya aldıktan sonra sevgili yatırımcılar yüz sıfır çizgisinde zirveye getiriyorum. Ve bana bir yol haritası çıkıyor. Bu yol haritasında piyasa nereye kadar gelebilir diye bir e, soru. Bakalım Fibonacci nasıl çalışmış? Benim belirlediğim sıfırla yüz çizgisi. Geri bütün aradaki çizgileri, bunun dışındaki bütün çizgileri Fibonacci'nin kendisi atıyor. Fiyatlardan bağımsız. Bakalım çalışmış mı çalışmamış mı diye. Sevgili yatırımcılar, şimdi burası düşüşlerin durmaya çalıştığı, yirmi üç altı durmaya çalıştığı bir bölge. Bakın buraya geldikten sonra tam otuz sekiz iki seviyesinden bir tepkiyle karşılaşıyor piyasa.
Düştüğümüz zaman altmış bir sekizde tepki görüyor ve bu tepki yeniden tam otuz sekiz, yani milimetrik çalışıyor şu ana kadar. Sonra altmış bir sekizin altında bir düşüş bekleriz. Normalde altmış bir sekizin altıyla yüz arası, bakın altmış bir sekizle yüz arası ciddi bir boşluk. Bu boşluğu piyasanın biraz hızlı almasını bekleriz. Ve kaotik yapılar sergileyebilir burada. Ki görüyorsunuz, bakın geliyor, tekrar yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Şurada kaotik bir yapı sergiliyor. İşte işlem yaparken en zor yerler burası. Yani şimdi geriye baktığımız zaman çok basitmiş gibi geliyor ama burası gerçekten en zor yer. Ve arkasından burayı diren altmış bir sekizi tam altında o beklediğimiz sert düşüş hareketini yapıyor ki yüz çizgisini çok net bir biçimde kırıyor sevgili yatırımcı. Çünkü net kırış, şu net kırış satışın iştahını gösterir. Daha ilk hedef yüz yirmi üç altıdır ki orası bir elli otuzlarda. Aslında asıl hedefin, ki sterlindeki asıl hedefin bir kırk üç gibi bir seviye çıkıyor ki benim aklım şimdiden almıyor sevgili yatırımcılar. Yani, e, ben de bu analizi daha önce yapmadım. Şimdi ilk defa yapıyorum, sizlerle canlı olarak yapıyorum. Ama bir kırk üç gibi bir şey çıkıyor ki, e, burası, e, inanın ki benim şeyimde değil, aklımda değil. Yani bir kırk üç ne olur da sterlinde bir kırk üçe gelir onu bilmiyorum. Ama en azından şimdilik yüz yirmi üç altıya bakacağız. Yani elli, bir elli yirmi, ama bir elli yirmi geçilirse de aşağıya o zaman korkma vaktinin, piyasadan korkma vakti geldiğinin göstergesi. iki bin on beş yılı gerçekten piyasaların ürkebileceği, korkabileceği bir yıl olabilir. Eğer fiyatlar bir kez daha bir ellinin altına, bakın bir ellinin altına gelirse fiyatlar sterlinde, o zaman bir kırk üçlere kadar bir salınım gerçekleşebilir ki ona çok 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 dikkat etmemiz gerekir. Öyle bir potansiyel olabilir mi? Grafikler olabileceğini, Fibonacci çalışması olabileceğini söylüyor. Şimdi bu seviyelerimizi unutmayalım. Hangi seviyeler? Bir ortalama bir elli diyelim ve bir kırk üç diyelim. bir elli ile bir kırk üç Fibonacci çalışmasında, bizim Fibonacci çalışmamızda şu çıkışı baz alarak yaptığımız geri dönüşün nereler olabilir sorusuna, ki burada şu yukarıdaki Fibonacci seviyeleri çok güzel direnç olarak çalışmış ve olması gereken hareketi de burada yapmış sevgili yatırımcılar. Olması gereken hareketi de, yani düşüş karakterini yansıtan bir hareket yapmış burada. Bütün bunlar şu andaki yol haritasının, Fibonacci'nin hedef olarak verdiği yol haritasının geçerliliğini koruduğunu göstergesi sevgili yatırımcılar. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi sterlindeki durum bu. Ee, ve ikinci bir analiz yapacağım sterlinde.
Yapacağım analiz şu. Dipleri baz alacağım. Hangi dipleri baz alacağım sevgili yatırımcılar? Ee, baz alacağım dipler e, bu sefer şu düşüş esnasında, şu buradan başlayan bir yetmiş birlerden başlayan düşüş esnasında e, piyasanın yaptığı dipleri baz alarak bir analiz yapmaya çalışacağım. Şimdi burada bence yani e, en önemli dip neresidir diye bakacağız. O dibi daha önce ihlal etmiş olmaması lazım. Eğer piyasadaki şu dibi alıyorsak, diyelim ki bu dibi alacağız. Çünkü burası bir dip. Eğer bu dibi alırsak bu dibin ihlal edildiğini görüyoruz. O zaman o dibi almayacağız. Geleceğiz. Şunun üzerinde bir dip bulmamız lazım. Ve o dip de kanımca şurası oluyor sevgili yatırımcılar. Evet. Şimdi piyasa ilk şu düşüş sonrası ilk dibini burada yaptı. Ve sonraki düşüşlerde ihlal edilmeyen, yani test edilmeyen dip, fiyatların dokunmadığı dip bu dip. Burayı, bu dibi alsam bu dibe de burası değdi. O yüzden bir üste bakıyorum, burayı alıyorum ve fiyatlar burayı hiç e, değmedi, test etmedi. O yüzden bu dip bölgesini alacağım. Ve bu dip bölgesinden sonra aşağıdaki dibimiz neresi dersek de burası, şu bölge. Bakalım Fibonacci. İşte belirlediğim noktalar bu. Ben sadece burayı ve burayı belirliyorum. Şimdi sıfırı buraya, yüzü buraya koyacağım. Fibonacci bana bazı hedefler verecek. Bakalım bunlar tutmuş mu? Ora, o bölgelerde piyasa nasıl davranmış? Şimdi o davranışını izleyeceğim. Şimdi bakıyorum. yüz yirmi üç altı sevgili yatırımcılar tam direnç olarak çalışmış. Piyasa altmış bir sekize gelmiş. Burada sert bir düşüş beklerim. Yukarı atıyor. Kırıyor. Gene sert bir düşüş beklerim. Yukarı atıyor. Destek yapmış. Yukarı attı. Destek yaptı. Ama en son işte burası çok zor bölge dedim sevgili yatırımcılar. Yani burada piyasa gerçekten bir karar vermiş. Ve sonrasında altmış bir sekiz bir, iki, üç, dört, beş gün direnç oluyor. beş gün direnç olduktan sonra sert düşüş yüz çizgisi. yüz çizgisi kendini direnç yaptıktan sonra paldır küldür bir kırılma. Ve bu kırılma sonrası altmış bir sekiz sevgili yatırımcılar bir kırk dokuz kırklara geliyor. Yani bir ellinin altında bir kırk dokuz kırklara kadar bir kayma olabilir. Onun altı karanlık. Oraya hiç bakmayalım. altmış bir sekize odaklanalım. altmış bir sekiz bir kırk dokuz kırk seviyesi. Yani piyasa buradan bir satış yerse bir kırk dokuz kırk ile bir elli arasında bir destek bulma çalışması yaşayacak. Onu gördük sevgili yatırımcılar. Yani bir elli ile bir kırk dokuz kırk aralığında bu bölgenin destek olarak çalışmasını bekleriz. Eğer ki piyasada bir tepki gelecekse, eğer piyasa bir dip bulacaksa, bulması gerekiyorsa, bakın bulması gerekiyorsa piyasanın bu aralıkta artık bir dip bulması gerektiğini söyleyebiliriz. Yani bir elli bir otuz beş seviyelerinde şu anda buradan piyasanın geleceği yeri bir kırk dokuz kırk olarak görüyor. Bana, e, piyasa öyle gösteriyor Fibonacci çalışma ve bu bölgelerden bir tepkinin artık gelmesi gerektiğini bize işaret edecek. Sterlinde, özellikle sterlin paritesinde de bir kırk dokuz kırk ve bir elli aralığı önemli bir destek olarak karşımıza çıktı. Ki buradan işte yüz otuz beş, e, bir iki yüz piplik, bir iki yüz piplik yer daha var. Düşüş için bir potansiyel daha var. Bu iki yüz piplik düşüş potansiyelini barındırdığını bir kez daha vurgulayalım sterlinde. Ona göre pozisyonları almanızı size önerir ve tavsiye ederim sevgili yatırımcılar. Şimdi bir özetleyerek ilk bölümü bitirelim sevgili yatırımcılar. E, genel olarak baktığım zaman hem euro dolar paritesinde hem de hem de sevgili yatırımcılar sterlinde hala geri çekilme potansiyelleri var. Evet, bir destek bulma çalışması olabilir ama piyasanın biraz daha yüz elli iki yüz pip daha gelebilecek yerleri olduğunu bana piyasa özellikle ve özellikle sterlinde işaret ediyor. Ona dikkat etmek gerekir. iki bin on beşin bu ilk işlem gününde fiyatların işaret ettiği nokta bu. Aradan sonra yeniden sizlerle görüşeceğiz sevgili yatırımcılar.